Ay, ay çok güzel gül suyu koktu. Güllü Oreo deniyorum. Ya böyle bir şey bulduğuma inanamıyorum. Yani Oreo zaten Oreo tamam ama güllü oluşu ne? Ya ben gül aşığıyım. Yani güllü çok seviyorum. Gül, tarçın nerede? Göstergesi. Ha gül, gül, gül. Ay şurada gül suyu çok severim. Güllaçta gül suyu çok severim. Böyle sütlü tatlılarda şeyde mesela muhallebide falan. İnanamıyorum güllü Oreo. Yani sadece şu kakao ile uyumundan emin değilim. Bakalım çikolata ile uyumu oluyor muymuş gülün ama çok yüksek ürüne şu an beklentim. Allah'ım güllü Oreo buldum. Güllü Oreo. Aa, bir de böyle iki tane. Aa, bir de böyle ya çok tatlı. Ay gül aşığı. Ay gül gül gül. Mesela aşureyi dışarıda sevmem. Kendi yaptığımı severim çünkü ben içine bolcana gül suyu döküyorum. Ay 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 çok güzel gül suyu koktu. Ya şuna bakın. Yani bizdeki Oreo'lara göre daha incecik bir yapısı var. İçindeki gül suyu. Allah'ım çok güzel kokuyor. Önce bir tadına bakayım. Şu söyleyeyim mi? Aferin Oreo. Allah'ım. Hem şu bisküvisinin kakaosunun baskın bir kakao tadı geliyor. Evet ama gülle gayet güzel olmuş kreması. Şunu açıp göstereceğim. Kremanın yoğunluğu zaten çok yoğun değil. Ama şu da ince olduğu için kremanın miktarı iyi. Oranı iyi. Ay güllü krema tadı geliyor ya. Allah Allah. Bunu yapmak nasıl aklınıza geldi ya? Resmen beni düşünmüşler. Gayet güzel. Kakao ile de olmuş ama yani şu kakao yerine normal sade bir bisküvi olsaydı daha uyumlu olurdu bence. Bu haline kaç veriyorum? 7 veriyorum. Sade olsaydı daha iyi olabilirdi ama. Net. Gayet güzel. 7.